De la production d'or. Alors, qu'est-ce qui se passe? Nous sommes en...
Quand on commence le diplôme de licence, on a des cours en français. Voir nos professeurs turcs nous parler en français nous paraît étrange. Et en plus, cela ne nous plaît pas tellement. Ça rend les cours plus difficiles. Mais pour nos professeurs, c'est plus naturel parce qu'ils ont fait leurs études à l'étranger.
Malthusien classique, c'est-à-dire le positif change.
The name of the course, in fact,
On a aussi des cours en anglais et en turc.
Mesela soykırım sözleşmesine çekinceler davasında diyordu ki devletleri her türlü sözleşmesel bağın ötesinde bağlayan yükümlülüklerden bahsediyor.
Alternative, d'accord.
On a aussi des professeurs français.
Et c'est lu par les étudiants. Il y a quand même de la couleur, il y a de l'image.
Ici, on est en train de préparer un magazine en français.
Il y a une mise en page un peu particulière. Là, enfin bon, c'est pas grave. Et tu as réussi quand même à tirer quelque chose sur l'expression d'une revendication nationale aussi.
Ça intéresse même la télévision française.
Oui, c'est ça, ouais. C'est lui qui a conquis les territoires.
L'université Galatasaray, en ratio par rapport à son nombre d'étudiants, est la première université, non seulement qui a participé aux échanges Erasmus, mais qui aujourd'hui, en nombre d'étudiants, participe aux échanges Erasmus en Turquie. Près d'un tiers de nos élèves, de nos étudiants, vont passer un séjour Erasmus en Europe. Et l'année prochaine, dans l'autre sens, nous devrions recevoir presque une centaine d'étudiants provenant des pays européens, essentiellement de France, mais aussi beaucoup de Belgique, de Suisse, d'Italie, d'Espagne, même de Pologne maintenant.
Gardez la traduction en français par « et puis ». Puisque, donc c'est ce que je vous dis, c'est obligatoirement le même sujet. Vous
İyiyim, sağ ol. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Paris'e döndüğünde nerede çalışacaksın?
Çalışmak istemiyorum.
Anet'in bir kedisi var.
Ama şu anda yok, gitti.
Anet'in Nereye? Nereye gitti?
Sokaklarda.
Kedinin ismi neydi?
Zifir.
Zifir. Zifir ne demekti?
Zifir,
Zifir Farsça bir kelime.
hemen
Türkçesi?
çok koyu, siyah, siyah.
Çok güzel. Çok güzel.
Près d'un de nos étudiants sur cinq va effectuer son master à l'étranger, en France, en Belgique, en Italie, en Suisse. C'est quand même un chiffre qui est tout à fait remarquable. Mais nous devons, sur ce point également, continuer notre mouvement et ce progrès que nous devons faire a été marqué très nettement cette année par la réforme des statuts du consortium des universités françaises et maintenant européennes qui soutiennent depuis le début et qui continuent à soutenir le projet Galatasaray.
Üniversitede tek yaptığımız şey çalışmak değil, eğlenmeyi de unutmuyoruz.
Biz eğlenirken hocalarımız da çalışmaya devam ediyorlar.
Şu anda sizler Türkiye'nin elit mezunlarısınız. Ancak cesaretinizi kırmadan size belirteyim, tekrar söyleyeyim. Esas çabalama, didinme gerçeği şimdi başlıyor. Hayat sürekli uğraşı gerektiren zorlu bir yolculuktur. Galatasaray Üniversitesi olarak umudumuz size bu zorlu yolda işinize yarayabilecek bilgileri vermiş olabilmektir. Bazı prensipleri sizlere aşılamış olmaktır.
Comme tout le monde, on est inquiet pour notre avenir. On veut trouver un bon travail.
Galatasaray'ın kalitesi hakikaten artık erişilmez oldu. Hocalarımız, gerek Türk hocalarımız, gerek Fransız hocalarımız, Türkiye'nin kalitesini en yükselten hadisenin başındalar. Bu çocukları onlara teslim ediyoruz ve onlar, yani sizler, bunun ayrıcalığını, bunun farkını hayata atıldığınız zaman çok daha iyi fark edeceksiniz.
Il y a aussi les journées carrières. On peut prendre contact avec les entreprises pour trouver des stages. Ce sont souvent des anciens de l'université de Galatasaray qui tiennent les stands.
Il n'y a pas que des entreprises turques. Grâce à notre convention de stage international, on a aussi la possibilité de faire des stages à l'étranger.
La présence française en Turquie aujourd'hui représente 250 entreprises, 250 filiales de sociétés françaises qui emploient sur le marché turc 45 000 salariés. Il est tout à fait clair que le développement de cette présence française ne saurait se concevoir aujourd'hui sans l'apport des différentes promotions, des promotions successives de l'université de Galatasaray.
Galatasaray Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde son sınıfta öğretim görürken Danone firmasında staj yapma imkanı buldum. Daha sonra öğretimimi tamamladıktan sonra, mezun olduktan sonra performansımı değerlendiren Danone beni işe almaya karar verdi. Şu anda da yaklaşık 1,5 senedir satın alma departmanında görev alıyorum.
Gonca Aydınöz. Selen Sümer.
Müge Özen, İletişim 2005 mezunu, D Prodüksiyon, Film Satış ve Dış Kaynaklar.
Sercan Gidişoğlu, Siyasal Bilgiler 2003 mezunu, Brüksel'de Avrupa Komisyonu Genel Sekreterliği.
Aslı Öcal, Sosyoloji 2005 mezunu, Paris EHES'te doktora yapıyor.
Firuzan İşcan, Endüstri Mühendisliği 1997 mezunu, Koç Alyans'ta Bölge Müdürü.
Fergül Omaç, İktisat 2001 mezunu, Paris Suez'de denetim.
Umut Deniz, Uluslararası İlişkiler 2000 mezunu, Strasbourg'da Konsolos Yardımcısı.
Özge Çopuroğlu, Felsefe 2005 mezunu, Bükreş'te Sosyal Bilimler Doktora Okulu'nda doktora yapıyor.
Osman Haluk Işıksal, Bilgisayar Mühendisliği 2001 mezunu, IBM İstanbul'da Teknik Çözümler Müdürü.
Gizem Duygu Kardeş, Hukuk 2002 mezunu, İstanbul'da Garanti Bankası'nda avukat.
Emre Kaşıkçı, İşletme 2002 mezunu, Danone Moskova'da direktör.
Tahmin edin şimdi. Ben ne yapacağım? Galatasaray Üniversitesi benim için bir aile gibi. Akademik bir kariyer yapmaya karar verdim.
Uğur Berkay Habiboğlu.
Fransa'da master yapmak için bir burs kazandım. Galatasaray Üniversitesi'nde devam edebilirdim. Ama birçok asistan gibi ben de doktoramı bir Avrupa Üniversitesi'nde yapmak istedim.
İpek Güneş Çıgay. Burcu Özacar. Çiğdem Dörtköşe.
We are the champions, my friends. And we'll keep on fighting till the end.